Bugün sizlere Realme cihazınızdan Redmi A3 Pro'ya nasıl dosya aktarabileceğinizi göstermek istiyorum. Öncelikle her ikisinde de Play Store'u açarak Send Anywhere adlı ücretsiz uygulamayı indirin. Hazır olduğunda başlatın. Daha sonra her ikisinde de aynı seçeneklere tıklayarak kurulumunu yapın. Katılıyorum ve onaylıyorum. Onaylama, devam etmek. İlk iki pop-up'a izin verin, sonra diğerlerine istediğinizi girin. İşiniz bittiğinde Realme'de sol alt köşedeki göndere, Redmi'de ise hemen yanında bulunan ala tıklayın. Ayrıca Realme'de üstteki tüm kategorileri kullanarak birden fazla dosya seçin. Ben ise sadece birkaç tane seçeceğim örnek olması için. Ardından seçmek için alttaki göndere tıklayın. Anladınız mı? Ve işte bir ipucu penceresi çıktı. Sizin için hangi bağlantı yolunun daha iyi olacağına karar verin. Bu anahtarı girerek bağlanmak için anahtar gir bölümüne tıklayın. Tüm bu numaraları yazın ve al butonunu seçin. QR kodunu taramak için ise kullanıcı kılavuzunun üzerindeki tarama simgesini kullanın. Kapat ve ekle. Açılan pencerede kamera erişimine izin verin ve kamerayı koda doğrultun. Sonra bekleyin. Gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla aktarıldı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni bırakın, yorum yapın ve abone olun. Hoşça kalın.